Nahl suresi doksanıncı ayeti hemen okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç şüphe yok ki Allah adil davranmayı, iyilik yapmayı ve yakınlara karşı cömert olmayı emreder. Ve her türlü utanç verici hayasızlığı, selim akla ve sağduyuya aykırı çirkinliği ve sınırları hiçe sayan taşkınlık ve azgınlığı yasaklar. Size bu öğütleri verir ki sorumluluklarınızı aklınızda tutabilirsiniz.
Mesela işte bu ayeti hutbeye koyma fikri bir Emevi halifesi olan Ömer İbni Abdülaziz'den geliyor.
Evet.
Ki ikinci Ömer denir. iki üç yıl bir görev yapmıştır. Öldürülmüştür.
Katledilmiştir o da.
Emevi camilerinde Emevi halifeleri tarafından peygamber soyuna küfrediliyordu. Yani Ali ve soyuna daha doğrusu küfrediliyordu. Hakaret ediliyordu. Hutbelerde. Bunu kaldırmak için bu ayeti koydu ve